Merhaba arkadaşlar, selamlar. Agrotech Teknoloji'yi incelemeden önce teknik tarafına e, soru gelmişti. Kar satışı yapalım mı artık buradan diye. Teknik tarafına bakarız. Grafikte ama güzel bir kap haberi vardı Agrotech'in. Güzel bir e, anlaşma, güzel bir para var e, işin içerisinde. E, tarım ve teknoloji alanında faaliyetlerini sürdürüyor Agrotech ve yüzde yüz yerli ve milli kaynaklarla geliştirdiği BayChat yazılımı özelinde Ares Teknoloji Limited'le birlikte bir sözleşme imzalandı. Fazla da kap haberini böyle çok uzun, hemen kısa kısa bir toparlayalım şöyle. bir nokta yılda bir nokta iki milyar dolar hacme sahip tüm e-ticaret ve dijital dönüşüm süreçleri yüzde doksan bağlı ortaklığı olan Girit Teknoloji tarafından e, yapay zeka ürünümüz BayChat ile sağlanacak. E, ve bu e, bir nokta iki milyar dolar, yani yaklaşık olarak otuz altı milyar T L hacme sahip e-ticaret ve dijital dönüşüm süreçleri e, ve bu ticaret hacminin de yüzde ikilik tutarı, yani yıllık yaklaşık yedi yüz yirmi milyon T L bağlı ortaklığı Girit Teknoloji Limited'e ödenecektir. Burada elde, buradan elde edilecek tutar da tam konsolidasyon olarak raporlar, raporlanan bilançomuza da yansıyacakmış. Ee, evet, güzel bir iş anlaşması, harika bir para. E, merkezi e, Hong Kong'da bulunuyor ve Amerika, Avrupa, Orta Doğu, Afrika ve Uzak Doğu'da da altı yüz altmış üç ülkede hizmet veren Ares Teknoloji Limited'le bu ülkeleri kapsayan yıllık White Label iş ortaklığı sözleşmesi imzalanmıştır. E, yerli, yerli ve milli kaynaklarıyla geliştirilmiş bir ürün olmuş. Güzel, gayet iyi. Ve e, günlerdir, haftalardır e, pump yapa yapa, yükseliş yapa yapa ta ki şuradan diyelim alalım. E, yılın ilk günlerinden itibaren beş Ocak'tan beri bize yüzde üç yüz yirmi, yüzde üç yüz yirmi bir getiri sağlayan bir e, rakam ve fiyata e, şu anda odaklanmış durumdayız. E, dün biraz satış yedi, bir düzeltme yaptı ama sanki daha yükselişine devam edecek gibi. Kırk yedi yirmi dört zirve fiyatı ama e, kar satışı ben yapardım bir miktar çünkü gerçekten çok yükseldi. Düzeltme gelebilir. E, günlerdir görüyorsunuz aralıksız ara ara böyle küçük küçük e, düzeltmeler olsa da kırmızı mumlar. Şöyle bir de haftalığa bakalım. E, haftalığı da açtığımızda daha net göreceğiz. Tabi haftalıkta tam yeşil görüyoruz. Günlükte ara ara kırmızı mumlar var küçük de olsa ama haftalıkta görüyorsunuz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi haftadır aralıksız yükseliş ve iyi bir para girdisi oldu. E, kar satışları gelebilir. Lütfen en azından ana paranızı biraz olsun geri çekin oradan. E, karınızı alın. E, şimdiden de giren arkadaşlar lütfen girmeyin, maliyetlenmeyin.
E, tabii ki yükselmez demiyorum ama yukarıdan çok maliyetleniyoruz. Tepeden giren arkadaşlar sonradan düşüşlerde çok etkileniyor. E, o yüzden dikkatli olalım. F K oranımız da, fiyat kazanç oranı da çok şişti. F K iki yüz kırk altıya çıktı. P D on dokuz on. Ee, yani F K oranında da çok pahalandı şirket. Bunun elbette bir düzeltmesi olacak. Bunu daha önce farklı şirketlerde de yaşadık. E, sert satışlar geliyor, ondan sonra toparlanması ve yataya bağlıyor. Lütfen karınızı alın. Bir miktar en azından satın ya da ana paranızı çekin. E, diğeri kalsın orada, bekleyin. E, ben öyle yapardım. E, yeni girecek arkadaşlar da lütfen e, dikkatli olsun girerken. Tabii ki kar da zarar da para da sizin. E, söyleyebileceklerim bunlardı. E, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek dileğiyle. Herkese bol kazançlı günler.